Bana yarış için meydan mı okuyorsun sen?
Çabuk kapıyorsun bücür. Ne diyorsun?
Cevap vermeme izin vermedin.
Hayır.
Arcee, onu mahvedebilirdik.
Evet.
Ah, hiç anlamıyorsun.
Kuralları ben koymuyorum Jack. Optimus koyuyor ve kaçırdın mı bilmem ama bir numaralı kural, gücünü asla kişisel çıkarların için kullanma. Buna beygir gücü de dahil.
Vince, belki de yarış o kadar iyi bir fikir değildir.
<laughs> Biliyordum. Ortalıkta motosikletin bir şeymiş gibi dolaşıyorsun. Ama o sadece bir çocuk bisikleti. Ve çok çirkin.
Tamam yeter. Bu serseri gününü görecek.
Hey, bir numaralı kurala ne oldu?
Esnettim. Sadece bu seferlik.
Hey kızlar. Şu dostunuz Darby benimle...
İstediğin zaman hazırım Vinny.
Drucker çiftliğinin oradaki toprak yol. Bir saat sonra. Buradan bir sonraki işarete kadar. Hazır? Şimdi.
Bu haksızlıktı. Arcee.
Kazanmak yetmez Jack. Onu ağlatmak istiyorum.
Ha? Ne?
Oho, harikaydı. Şimdi Sierra'yı da çevrede biraz dolaştırabilir miyiz?
Şansını zorlama.
Ah.
Ah, Breakdown. Megatron'un durumunda bir değişiklik oldu mu acaba?
Yüzeysel olarak.
Evet. Eminim sen ve doktorumuz elinizden geleni yapıyorsunuzdur. Knockout nerede?
O şapşalın bana ne yaptığına inanabiliyor musunuz?
Yine insanlarla beraber sokak yarışı yapıyordun, değil mi?
Ben sadece otomobil değilim, bir otomobil hayranıyım.
Bu gemide sert kurallar geçerlidir Knockout. Bir dahaki sefere bu ufak gösterilerden birine katılmaya karar verdiğinde benden izin alman gerekiyor. Bu senin iyiliğine.
Merak etme Bay Komutan.
Bana Lord demek zorundasın.
Megatron yaşadığı sürece değilim.
Ah, Efendimiz uyku durumundan çıktığı zaman bu unvandan zevkle vazgeçeceğim. Ama uygulanan tıbbi yardımı gördükten sonra böyle bir şey olacağından şüphem var diyebilirim. Temizlemeye devam edin. Megatron'un anma töreninde çok iyi görünmesini isteriz.
Sen bunu temizle.